Evet, geçen hafta pedolar ve L G B T'ler ile ilgili yapmış olduğumuz podcast'te bazı arkadaşlarımız cevaplar yazdı. Yazdıkları cevaplardan da fark ediyorum ki bazı konuları konuşmamam insanların kafasında soru işaretleri yaratmış. Açıkçası podcast'te başladığımda konuşacağım dediğim ama podcast bittikten sonra konuşmayı unuttum dediğim bir konu vardı. Burada da arkadaşımız ona değinmiş. Aslında iyi ki de unutmuşum çünkü unutmamış halim bile yirmi dakika sürdü. <laughs> Deniz Eroğlu isimli üyemiz ne demiş? Pedofili herkeste bir hastalık değildir. Seçim sonucu da olabilir. Aslında yazdığı bir sürü yorum var ama gerçekten destan yazmış. Floatlamazsan sevinirim. Yazmak istediğin her şeyi tek yoruma yazarsan sevinirim. Birçoğunuzun aklına gelmiştir bu, değil mi arkadaşlar? Bazen tartışma konusu olarak da insanların sorduğunu görüyorum. Eğer pedofili bir hastalık ise bizim söylediğimiz gibi bazı yerlerde, özellikle izole yerlerde ya da kırsal yerlerde neden bu kadar pedofili insan var? Çünkü görüyorsunuz yani eğer gerçekten hastalıksa bazı yerlerde neden bu kadar çok hasta var? Ya da bunların hepsi nasıl hasta olabiliyor? Evet, bu da erkeğin, kadınlarda bu kadar abartı değil. Kadınlarda da var ama erkeklerde çok daha abartı yapımızdan dolayı. Erkeğin garipliklerinden bir tanesi. Neden yapımızdan dolayı diyorum? Çünkü kadın kısa süre içinde birkaç erkekten hamile kalamaz. Ama erkek kısa süre içinde bir sürü kadını hamile bırakabilir. O yüzden erkek bu konuda çok daha aktiftir. Mümkün olduğu kadar tohumlarını yayma amacı güder. Kadında ise en kaliteli erkekten tohum alma amacı vardır. Bizim gibi tohumuna paramı saymıyorum deme lüksü yok çünkü. Biz de harbiden tohumuna para saymıyoruz yani. O yüzden erkekte çok fazla bir baskı var kendi içinde yani. Bir insan nasıl çişi geldiği zaman tuvalete gitmek zorundadır. Zorundadır yani. Normalde hepimiz tuvalete gidip de bu işin yapılacağını biliriz ama tuvalet olmayan yerde, ne demek istediğimi yavaş yavaş anlamaya başlıyorsunuz. Tuvalet olmayan yerde ormanda ağacın dibine yaparsın. O da yoksa yola yaparsın. Ama bir nokta geldiği zaman artık bir yere yapmak zorundasın onu. O yüzden kırsalda ya da izole yerlerde sadece pedofili çok yaygın değil. Her şey çok, her şey fili çok yaygın. Zoofili, eşekçi dayılar, köpekçi dayılar, eşcinsellik ve tecavüz. İzole yerlerde bunların hepsinden çok vardır. Bu saydığımın hepsi evet hastalık ya da farklılıktan kaynaklanıyor olabilir. Yani şöyle insanlar da var. Adam çok ünlü, elinin altında her şey var ama gene gidiyor oğlancılık yapıyor. Bu hastalık ama az önce söylediğim olay. Yani adam artık o tohum bir yere bırakmak zorunda. Karşı cins görse görmese bir şey değişmiyor. Zaten karşı cins gördüğü zaman gittikçe standartı düşer. Ama hiç bulamadığı zaman bu sefer savunmasızlara gidiyor. Bunu işte birçok insan kabul etmek istemiyor. Hani şey derler ya, şeytan, içimizdeki şeytan falan. Şeytan diye bir şey yok. Bu tamamen bizim garip içgüdümüz. Mağara adamı döneminde herhalde işe yarıyormuş tuttuğunu öpme. Kimi tutarsan, kimi denk getirirsen.
Demirel'in söylediği iddia edilen bir laf vardır. Genel evleri niye kapatmıyorsunuz? Genel evleri kapatalım da millet bizi mi sevsin? Dikkat ettiyseniz tecavüzden de bahsettim. Tecavüz de gene aynı şey. Evet, bazı insanlar ruh hastası oldukları için insanları domine etme içgüdüsünden dolayı tecavüzü tercih ediyor. Ama birçok insan az önce söylediğim sebepten dolayı. Adam başka hiçbir şekilde bulamıyor. Belki akli dengesi düşük, belki aşırı çirkin, belki sosyal becerisi hiç yok. Ama bir şekilde de onu dışarıya vurmak zorunda. Bir şekilde de o tohumu bir yere bırakmak zorunda. İlk düşündüğü olay tecavüz oluyor. Bunu bazıları yapıyor. Ama bazıları bu insanlar fiziksel olarak da yeterli olmadığı için bu sefer daha güçsüz yerlere gidiyorlar. Kimisi çocuklara gidiyor. Kimisi köpeğe, kediye gidiyor. Kediye. Yani çevremizde bu kadar garip insanın olmasının sebebi bu. İnsanlığın genel olarak zaten garip bir sisteminin olması erkeklerin. Ne gerek vardı bu kadar baskılayacak? Ya o zamanlar gerekliymiş tabii. Şu an yok. Sonra işin içine şeyler de giriyor. İnsanın biliyorsunuz yasak kabul edilen bir şey yapması heyecanlandırır. Adrenalin verir yani. Bazı insanlar bilerek kural çiğner o yüzden. İşte bazı insanlar da cinsel olarak tabu kabul edilen, cinsel olarak yasak kabul edilen şeyleri gizlice yapmaya çalışarak bu sefer oradan da bir cinsel tatmin alıyor. Oradan adrenalinle birlikte aldığı yüksek tatmin bu sefer normal evlenerek alacağı veya kız arkadaşından normal sevgilisine alacağı tatminden çok daha fazla oluyor. Kafanız karıştı değil mi? Yani kim haklı, kim haksız, kimin suçu, kimin değil. Yani bunların hepsi tartışma konusu ama hoşumuza gitse de gitmese de bu tür şeyleri bilmemiz lazım. Yani kendimizi korumak istiyorsak bunları bilmemiz lazım. Yani psikolojik sorunları olduğu her halinden belli olan bir kişiyi sırf ünlü diye gelip çocuğunla oynamasına izin veriyorsan, ondan sonra gidip aynı otel odasında yatmalarına herhangi bir şey demiyorsan, sonra çocuğun seneler sonra beni taciz etti deyince aa nasıl olur diyorsan hiçbir şey demiyorum ben sana. Kimin potansiyel olarak sıkıntılı olacağını bilmemiz gerekir arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi çok böyle aşırı garip bozukluklar değil. Ne bileyim bazı insan taş falan yer ya, bazı insan cam yer, bazı insan kireç yer. Öyle garip aşırı bozukluklar değil bunlar yani. Erkeğin kendi içinde olan bazı sıkıntılardan dolayı bu tür şeylere yönelmesine sebebiyet veren olaylar. O yüzden bunu bilmemiz lazım. Kime güveneceğimizi, kime güvenmeyeceğimizi de bilmemiz lazım. Kırsalda çok görürsünüz işte mahallenin delisi derler ya da köyün delisi derler. Deli değildir aslında. Zeka geriliği vardır onların birçoğunun. Akraba evliliğinden kaynaklanan çocuk gibi davranır ama büyük adamdır. İşte bundan zarar gelmez falan deyip çocuklarla oynamalarına, çocuklarla yalnız kalmasına izin verirler. Şimdi adam zeka olarak çocuk zekasında olabilir ama hormonları büyük hormonu. Zekası düşük ama vücudu hormonları olgunlaşmış durumda. Bu olayın izole ya da kırsal yerlerde daha çok olmasının sebebi işte bastırılmış duygular. Çok fazla tabunun olması. O tür bastırılmışlıklar olan yerlerde yani bu içgüdü bir yerlerden patlak vermek zorunda. Aynen yanardağ gibi.